Hey selam YouTube sevgili dostlar ve değerli abonelerim, mereknezo ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Oyunumuz Soma'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki bölümde <laughs> bu e, değişik bir yaratık vardı. Bizi indirmeyi başardı. Bayağı da korktuk. Şaka değil. Zıpladık yerimizden. Neyse, şimdi daha farklı bir taktik izleyeceğiz. Bir önceki bölümde olanlar, e, Dunbet ile e, Abyss'e gitme planımız başarısızlıkla sonuçlandı. Bunun üzerine Catherine ve e, Simon şeye karar verdi. Omicron'a gidip orada Climber diye bir cihaz var. Ona binip onunla Abyss'e gitmeye karar verdiler. Aşağıya dört bin e, metre aşağıya. Ama bunun için öncelikle Simon'ın Theta istasyonundan çıkmayı başarması gerekiyor. Önce Omicron'a gideceğiz. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Şuradan bunu aldım. Her neyse. Nedir bilmiyorum. Ha, Brandon One'mış bu. Herhangi bir şey yok. İşte şifre, numara vesaire.
Sorry about before, Brandon. I'm sorry we couldn't let you rest in peace.
You won't get me, motherfuckers! You hear me?
Okay. Hop. Ee, sanırım buraya bir saldırı olmuş ve Brandon şey dedi, hani beni ele geçiremeyeceksiniz deyip kendi canına kıydı sanırım. Boynundan anlaşılacağı gibi. Hop. Lavuk burada. Abi şunun tipine bak ya, nasıl çirkin. Böyle mi gidiyor? Öyle gidiyor sanırım. Bunlar açılmıyor. Um, herhangi bir bilgisayara erişemiyoruz burada ya. Neyse. Şuradan inelim abi biz. O, o tarafa geçmişken hazır. Burası açılıyor. Kapanıyor mu? Güzel. Oğlum ne olmuş burada herkese? Şuraya bak.
Nerede bu pislik? Oğlum her yer cam burada, pencere. Oy. Ee, neyse şimdi. Selam. Şöyle gidiyor. Burada kimseyle etkileşime geçemiyoruz. Onun dışında şu var. Ona da dokunmayacağım. İnadım inat. Bu tarafa gidiyor. Gitsin. Tamam, gerimizde kaldı sanırım. Işığımızı yakalım abi. Görelim ne yaptığımızı. Buradan çıktık, doğru mu? Yavaş yavaş yürüyorum ki gelmesin hemen. Bu ne? Ha, bunu buraya takacak. Süper.
Now what? There's something not hooked up right.
Aha. Bir şey doğru şekilde takılmamış olabilir diyor. Nerede ki bu? Anan. Saklan. Çok yakında ya. <clears throat> Oo. Herif buraya kadar gelmiş. Oh! Gider misin artık? Asansör burası. Şurada ses kaydı var, onu dinleyeceğiz.
Strohmeyer.
Brandon, where are you?
It got out of hand. I'm in Sector R D four. Did you get everyone downstairs?
Yeah, we're safe for now. But you need to get moving. They're gonna figure out where we are and come for us.
Don't worry about it. The stairs are blocked and I killed the elevator. Pulled the connector chip from the lock.
Why? That means you're stuck as well.
Only way to keep you guys safe. Take the shuttle, go to Omicron.
God damn it, Juan. You just had to be the hero, you bastard.
Good luck, sir. And tell Alice I love her.
Okey, Van kendini feda etmiş anlaşılan. E, kilitlemiş asansörü vesaire bozmuş. Siz e, kaçış podunu alıp Omikron'a gidin demiş. Herkes Omikron'a gitmiş. Şimdi bunda bir terslik var. Şuraya tak takıyor mu?
Looks like a part is missing.
Mesela. Tamam, bir parça daha eksik diyor. Yanımıza alalım olmazsa. Belki bir şey yapar. Üzerine takar vesaire. Şu taraftan. Abi. Ya gidemeyecek miyim ben? Çok yakın şu an ya. Geriyor beni herif. Hadi git oradan. Gitmiyor ki, takıldı orada. Takip edeceğiz. Öyle gidiyor, biz böyle gideceğiz. Şöyle bir dakika. Dönmesin de. Şurada bir şey var. Geliyor. Yok, gelmiyor. Yerimizi saptayamadı. Tepemizde yürüyor herif.
Sarah, how the hell are we gonna make sure the Ark makes it?
Every launch is a crapshoot, you know that.
I just wish these numbers looked better.
What do you care? It's just a pack of data, right?
Yeah, just a pack of data.
Burada sanırım yine yapılacak bir şey yok. Sadece ses kaydını dinlemeye geldik. Ses yapınca geliyor abi bu. Payload bilmem ne. Bu tarafta ne var? Şu arkamızda hemen. Öyle gitti, güzel. Ne yapıyordu o? An görecek. Geri dönüyor sanırım. Ama bunlar nasıl oluşmuş böyle ya? Ne ki bu? Şunu çekebileceğimiz bir kol falan mı? Yok. Allah'tan kapıları açamıyor. <clears throat> Hemen kapının arkasında ama. Şurada. Görebiliyorum hareket eden bacaklarını. Şey yapacağız ya. Girer, girip çıkarken kapıları kapatmayacağız.
Gitti mi? Medical Laboratory. Sanırım havalandırmada dolaşıyor şu an. Bir yerden indi. Şuraya bir girelim. Ne oldu? Saklan oğlum. Hı. Şöyle dur. Umalım da görmesin. Nerede bu ya? Aha, gidiyor. Okey. Şimdi bir dakika, şunu çıkardığına göre elinden var burada bir şey. Checklist Survive Ark, Survive the Ark Project. Um, checklist mi? Nasıl yani? Yapılacaklar. Stop people from killing themselves. Send off C and uh, the team. Keep people safe. Enjoy the rest of Armageddon. Kimin listesi ki bu? Ark projesinden sağ çık demiş. İnsanların birbirini öldürmesine engel ol. Takımı ve C'yi gönder demiş. Ee, insanları e, güvende tut. Kıyametin kalanını kalanının tadını çıkar. Akers is not alone. Akers yalnız değil diyor. O en az üç tane yaratık var diyor etrafında. Check and seal doors. Hop.
Böyle görür. Görüyor mu şu an? Kesin bakıyor da görüyor mu? Bu ne? Adams, Master Diver, Usta Dalıcı, Bass, Chief Wrangler, <coughs> pardon, Lansky. Ölmeyenleri sanırım bırakmış mı? Head of Security Stromer vesaire vesaire. Geç. Şimdi Overdrive lore, door lock demiş. Ee, Omega Management aynen. Şunu bir dakika. System malfunction. Lock limits active. Hmm. Remaining resources. Resource unlocked. Bir dakika. Girdiğimiz fakat ha, bu burası. Buraya giremez abi artık. Onu orada hemfikir miyiz? Aynen. Camdan girer. Nasıl giremez? <laughs> Tamam tamam, bir dakika. Şuradan çıkalım. Key control. Update connector chip. Hmm. Şu kapı ilk girişteki kapı sanırım, değil mi? Şu orta yuvarlak alan şey olarak düşünürsek, o taramayı yaptığımız yer olarak düşünürsek, arkadan dolaştık, camdan girdiğimiz oda şurası. Orayı açmamızın bir anlamı yok. Hepsini kilitliyorum. Onu bir yere mi kilitledik? Ne yaptık? Hiçbir fikrim yok. Bir yere kilitlemiş olabiliriz onu. Şimdi asansöre gideceğiz. Remaining resources yüz yüzde demiş. Her odaya girdiğimize göre abi bunu böyle bırakabilirim ben diye tahmin ediyorum. Bir dakika, sadece kendi odamızı açalım. Ee, buna baktık. Yok, kilitleyememişiz.
Kilitleyememişiz onu. Ee, hmm, buraya girdik mi hatırlamıyorum. Girdik sanırım. Şuraya girdik. Medical Laboratory girdik. Examination Room hatırlamıyorum. Conference Room girdik. Doctor's Office and Masters. Ee, aç. Storage. Aç. Medical'a girdik. Conference Room'a girdik. Tamam, böyle dursun. Şeyi al geriye.
Strohmeyer, you there?
I hear you, Brandon. What do you got?
<clears throat> Bakalım ne diyor.
Akers and his critters are ferocious. They pick up on every move. There's no way past them.
Then we'll fight 'em. We got to get to the shuttle.
And end up like Shank and Adams? No way. Listen, I'll create a distraction and pull them to me. Get the gang to the shuttle station.
Wait, Brandon, what are you doing?
Don't worry, Alice. I'll loop back as soon as you guys are safe. Just load up the shuttle and be ready to go.
Are you sure about this?
I don't plan to die today, sir. See you at the shuttle.
Tamam, bunlar bir plan yapmış. Ee, shuttle'a gidip binip hep beraber kaçmak istiyorlar. Ancak önce bir e, şaşırtmaca yapmaları gerekiyor. Ee, siz diyor shuttle'a gidin, ben halledeceğim gerisini diyor. Gitti. Aç. Buradan gitmez, tamam. Sessizce gidiyorum. Pislik bu tarafta herhalde. Conference room. Burada ne var ki? Hiçbir şey yok. Geri dönüyoruz sıkışmadan. <clears throat> Çünkü bizi ilk kez yaralıyorlar, ikinci kez de işimizi bitirebiliyorlar. Neredeydi abi asansör? Hemen asansöre gidiyoruz. Tak şunu.
It's still not working.
Allah Allah.
It's missing something.
Hala çalışmıyor diyor. Ne oluyor lan? Allah! Herif dibime kadar geldi var ya.
It's still not working. It's missing something.
Asansörün üstünde ne yazıyor okuyamıyorum. Elevator yazıyor asansör. Yanındaki şey mi? Yüzde... O acaba enerjinin tamamını buraya mı sağlayacağız? Bütün kapıları kilitlememiz mi gerekiyor?
I guess I didn't fix it properly. What's missing?
Allah Allah. Hı. Hoşça kal.
Laboratuvar katındaydık sanırım. Şimdi transport mu? Yok. Maintenance'a geliyoruz. Bakım onarım kısmı. Oh, gitti. Ayda. Çok güzel. Şaşardım bir şey olmasaydı zaten. Vallahi billahi. Ne oldu bakalım. Biz çıkış yolları arayalım yine de. Şu kırmızılara mı basacağız? Ee, şu an hiçbir şeyle etkileşime geçemiyoruz. Bu hariç. Hop. Ayda herif düştü oğlum ya. Oğlum her şey çürümüş bu pislik yerde. Neyse hemen çıkalım. Aynen. Elevator, okey. Neresi burası? Neresi ki burası? Şey mi? Maintenance mı? Yoksa um, neydi bir alttaki? Transport. Gerçi transport'a gitmemiz gerekiyordu. Burada bir kapı var. Kocaman açıldı. Burada yol var vesaire. Aa! Shuttle'ın kaza yaptığı yer değil mi burası bizim? Yok değil. Bilmiyorum ya da. Neyse yine transport bölümüne gelmeyi başarmışız sanırım. Burada bir tane shuttle var. Ee, zannederim ki shuttle'ı harekete geçirip buradan kaçmamız gerekecek. Ee, tabii ki bütün bunlar bir sonraki bölümde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.